Osmanlı İmparatorluğu ve Amerika arasında yapılan ilk silah ticaretine dair ilginç bilgiler. Osmanlı ile Amerika arasında yapılan ilk silah ticareti denizcilik alanında olmuştur. İlk olarak denizcilik alanında olmasının sebebi ise 1827 yılında Navarin baskınında Osmanlı donanmasının İngiliz, Fransız ve Rusya tarafından yakılmasıdır. Bundan dolayı Osmanlı hem yeni bir müttefik devlet arayışında hem de yanan donanmasını yeniden inşa ettirme düşüncesinde olduğundan Amerika ile anlaşma yoluna gitmiştir. Bu süreci hızlandıran etkenlerin Kaptanı Derya Hüseyin Paşa ve Mehmet Hüsrev Paşa'nın padişaha sundukları denizcilik alanında Amerika ile işbirliği yapılabileceğine dair raporların olduğunu söyleyebiliriz. 7 Mayıs 1830 yılında imzalanan Osmanlı-Amerikan Dostluk Ticaret ve Seyri Sefain Anlaşması ile Amerika'dan silah sanayisine dair ilk transferler başlamış oldu. Yapılan anlaşma 9 maddeden oluşmaktaydı. Bu maddeler silah ticareti haricindeki diğer ticaret alanlarını düzenliyordu. Silah ticaretini öngören madde gizli olarak anlaşmaya eklenmiştir. Gizli maddenin içeriğinde Amerika'nın Osmanlı'ya savaş gemisi inşa edeceğine dair detaylara yer verilmiştir. Yapılan anlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için Amerika Devleti'nin senatosundan onay alması gerekiyordu. Onay aşamasına gelindiğinde Senato gizli maddenin Monroe doktrinine aykırı olduğunu ileri sürerek anlaşmadan gizli maddeyi çıkartıp o şekilde onaylamıştır. Anlaşmanın bu şekilde onaylanması Osmanlı'nın hoşuna gitmemiş ve hoşnutsuzluk Amerika yönetimine iletilmiştir. Amerika Başkanı Andrew Jackson, İstanbul'daki maslahatgüzarı David Porter aracılığıyla Sultan II. Mahmut'a mektup göndermiştir. Mektupta gizli maddenin Amerika politikası sebebiyle kabul görmediği ancak David Porter'ın savaş gemisi yapımı için bazı tavsiyeler vermek için görevlendirildiği yazmaktadır. Amerikan başkanının girişimleriyle 1831 yılında Amerikalı iki gemi mühendisi Henry Eckford ve Foster Rhodes kendi yapmış oldukları United States adlı savaş gemisi ile İstanbul'a gelmişlerdir. Savaş gemisi iki mühendisin kendi malları olduğundan Amerika ile sıkıntı oluşturmamaktaydı. Bundan dolayı Osmanlı Devleti Henry Eckford ile anlaşarak savaş gemisini 150 bin dolara satın almıştır. Böylelikle dolaylı olarak Amerika Devleti ile silah ticareti yapılmıştır. Ayrıca Osmanlı Devleti Aynalı Kavak Tersanesi'nde savaş gemisi inşası için Amerikalı iki mühendisle anlaşmıştır. Anlaşma çerçevesinde iki mühendis, bu arada Henry Eckford 1832 yılında ölmüştür. 1840 yılına kadar Osmanlı donanmasına birçok savaş gemisi inşa etmiştir. Nev Eser, Nusretiye, Eseri Hayır, Mesiri Ferah, Tairi Bahri ve Adliye Osmanlı donanmasına kazandırılan savaş gemileri olmuştur. İkinci ticaret aşamasına ise 1860 yıllarından itibaren geçilmiştir. 13 Şubat 1862 yılında yenilenen Osmanlı-Amerika Seyri Sefain ve Ticaret Anlaşması ile Silah ticareti konusunda arayışlar hız kazanmıştır. Osmanlı Tophane-i Amire'ye bağlı tüfekhanede imal ettiği tüfeklerde ağızdan dolma teknolojisini kullanmaktaydı. 1865 yılından itibaren Avrupa ve Amerika tüfek teknolojisinde ileri bir aşamaya geçerek tüfekleri kuyruktan dolma ve başlarına iğne koyarak imal etmeye başlamıştır. Böyle olunca Osmanlı yönetimi silah teknolojisinde geride kalmamak için Miralay Rüstem Bey'i yeni teknoloji makinelerin alımı ve silah türlerini incelemek üzere Avrupa ve Amerika'ya göndermiştir. Rüstem Bey Avrupa'da inceleme yaptıktan sonra Amerika'ya geçmiştir. Burada tüfekhane için makine bakarken Amerikalı yetkililerden ellerindeki tüfeklerin satışı için görüşme teklifi alırlar. Amerika'nın bu isteğinin sebebi ise 1861-1865 yılları arasında Amerikan İç Savaşı sebebiyle elinde çok büyük miktarlarda İngiltere'den satın aldığı Enfield marka tüfek ile kendi yapımı Springfield marka tüfeklerin olmasıdır. Osmanlı'yı fırsat bilerek o silahların birçoğunu bize satmışlardır. Rüstem Bey'in silahları inceleyip kısa sürede Osmanlı tüfek gücünü artıracağı düşüncesiyle tüfek alımına karar verilir. Çünkü devlet bu dönemlerde yoğun olarak savaştığından imal sürecini beklemeden gerekli silah gücüne ulaşmak istemiştir. Neticede 1869 yılında Amerikan Senatosu'nun onayıyla birlikte 114.000 Enfield marka ve 125.000 Springfield marka tüfek alımı için Amerika devleti ile anlaşma sağlanır. Anlaşma karşılığında toplam 239.000 tüfek için 1.351.442 dolar ödenmiştir. Ayrıca yapılan ilk tüfek alımından sonra 1870 yılında tekrardan 100.000 adet Springfield marka tüfek siparişi verilmiştir. Bu siparişin diğerinden farkı ise tüfeklerin yeni imal ürün olmasıdır. Alınan ürün karşılığı olarak 700.000 dolar ödeme yapılmıştır. Alınan bu tüfeklerin fişek ihtiyacına karşılık verebilecek sayının temini için ilk başta 61 milyon civarında fişeğin dışarıdan alımı gündeme gelse de miktarın fazla olacağından imali için fişekhanenin günlük 150 bin fişek imal kapasitesine çıkarma çalışmaları başlamıştır. Neticede yeni makinelerin alımı konusunda Amerika ile anlaşılmış ve fişekhane geliştirilmiştir. Bu dönem içinde Osmanlı Devleti'ne en fazla silah malzemesi satan şirket Providence Tool Company olmuştur. İkinci Abdülhamit döneminde 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı yani 93 Harbi öncesi Amerika ile silah ticaretinin artış gösterdiğini görmekteyiz. Bu dönem içinde 75 bin Enfield tüfeği, 689 Winchester tüfeği ile 4 milyon Winchester fişeği satın alınmıştır. 1870'lerden itibaren Almanya'nın silah satışı olarak Osmanlı piyasasına girişiyle Osmanlı-Amerika silah ticareti düşmeye başlamıştır. Çünkü Avrupa'da İngiltere ve Rusya'ya karşı Osmanlı Almanya ile ittifak haline girmiştir. Böyle olunca Almanya'nın silah satışında artış gerçekleşmiştir. 2. William ile 2. Abdülhamit epey sıkı fıkıydı. Yeni videoda görüşmek üzere.